Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeydeyiz. Dur ben şunu hazırlayayım hemen. Tamam, yaptım. Şöyle şurada kendimi öldüreyim. Şey oldu arkadaşlar, ben ölmüştüm geçen gün. Şöyle bir öldüreyim de evimin orada doğacağım zaten. Bir daha şimdi eve gitmeye uğraşmayayım. Şeyi bulmaya çalıştım ben. Doğduk. Efes'eyim ben. Prada'dayım. Öldü. Pipi. Pinti. Böyle en son odun toplayacaktım. Böyle evime beyaz odun falan toplayacaktım. Ev yapacağım kendim. Bu ev eskidi artık. Ayar da yapayım. Bu nasıl bir ayar ya? Çok şey oldu. Heh. Taş. O elmas balta güzel. Elmas balta. Maden. Bir tane de set yapalım kendimize demirden. Demirlerimizi harcıyoruz vallahi. Tamam, set yapalım, tamam. 10 numara bir set yaptık. Bir daha taştan kazma yapalım. Demirimiz gitmesin diye. Biraz da şuradan beyaz tahta lazım bize. Tamam, yeter bu kadar şey. Şimdi gidelim biraz yemek alalım hatta. Yemeğim de bitmek üzere, tükenecek. Uzaklara gidiyoruz. Bir tane bize at lazım ama bu oyunda at yok. Atla hızlıca gideceğiz ama yok at. Diğerki videomuzda arkadaşlar yemek kasacağım. Bu videoda kendim şeyim için, yeni evim için malzeme kasmaya gidiyorum. Malzeme toplayacağım. Diğer videoda yemek toplayacağız. Hızlıca gidelim, birazcık odun toplayalım. Aha. Gelin gelin, ben şunları temizleyeyim hızlıca. Şöyle gel, aha vurdu. Gel lan, tamam. Gel lan, sen de gel lan. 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 Hadi. Hadi tamam. Şu diğer şeyi de öldüreyim. Buralarda dolaşmayın. Gidin başka yerlerde dolaşın. Buralar sıkıntılı yerler. Diğerki videoda birazcık topladık. Şöyle bu evde, bu videoda da biraz böyle güzel odunlar toplayalım. Taş topla, taşım var zaten ama bir tane blok var. O bloğu nasıl yapacağımı bilmiyorum. O bloğu evim için lazım olacak.
Hızlı hızlı toplayalım. Topla topla topla. Bu ev için bayağı bir odun lazım. O yüzden odun toplayacağız. Taşım zaten var. Bir sürü taş kazdım. Yetmezse zaten ben geçen gün bütün milyon tane yer kazdığım için gene öyle yaparım, kazarım. Hızlı hızlı kazalım. Çok hızlı bir şekilde kıralım. Topla topla topla. Şu hızlıca. Bakayım ne kadar olmuş. Bayağı bir olacak. Çünkü evim biraz kocaman, büyük, kocaman olacak. Büyük olacak yani. O yüzden bayağı bir toplamam gerekiyor. Şöyle toplayalım. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hızlıca şöyle, tamam. Bu arada kamerayı açamıyorum. Elim gelecek kameraya. İlerleyen zamanlarda kendime çekmek için güzel bir kamera alırım. Sonra o kamerayı da telefona yansıtırım. Ya da ilerleyen zamanlarda bir bilgisayar alırım. İlk işim bir tane güzel motor, Volta var ya, Voltalardan motor alacağım. İzlenme zaten iyi. Videolarımın hepsini sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Topla topla topla. Hızlıca toplayalım. Bayağı bir baltanın son gücüne kadar toplayacağım. Çünkü bayağı lazım yani odun bize. Ondan sonra da malzemeleri, şimdiki bu evimde malzemeler biraz düzensiz. Malzemeleri çok iyi düzenleyeceğim bu yeni evimde. Şöyle topla topla topla. Balta bayağı kırılacak.
Çok hızlı bir şekilde kıralım. Hızlı olsa biraz da hızlı kazma olsa çok güzel olacak da. Hızlı kazma yok. Evimi bakalım nereye yapacağım. Kapımın önüne yapmam diye evim. Çünkü hatta o evde depo olur lan. Ama o evde başka bir yazlık ev falan olur ya da o diğer evim. Şimdi bu yapacağım evin yanında ya da karşısında güzel bir depo olacak. Depoyu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Güzel bir depo olur tabii. İçinde böyle odunlarım falan olur. Çakmaklarım, sonra odunlar, taşlar hepsi orada olur. Lazım olduğu yer depoya girerim, depodan alırım. Şöyle sıkılırsanız geçin, izlemeyin. Diğer videoları yazıyoruz. Diğer videoda arkadaşlar yemek toplayacağız. Çünkü yemeğimiz tükeniyor. Bakayım bayağı bir olacak. Çünkü ev kocaman olur. Nasıl tasarlayacağız ki oğlum ya? Ay bakarım. Kafamı tadından tasarladım bir tane. Topla topla. Bayağı bir topladık. Baltayı yarı canına geldi. Ama hızlı hızlı. Bakın ne kadar olmuş. Bayağı olmuş. Ama daha toplarım. Toplayacağım. Bir 10 dakika 12 dakikalık olsun da. Toplayalım. Topla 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 topla. Topla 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 topla. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Topla topla topla. Hızlı hızlı hızlı.
Bayağı bir olsun. Bir 12 dakika falan toplayayım. Eve gidince biraz o taşların nasıl yapıldığına bakalım. Eğer bulabilirsem taşla 4 taş falan bir şey olursa öyle. Bir sürü taş toplamam lazım. Çünkü ev taştan olacak. Taştan ve odundan olacak ev. Sağlam olacak. Baltayı bir kırmızı yapalım. 12 dakika oldu zaten. Biraz daha kıralım. Bir akşam olsun, bir gece olsun. Şöyle hızlıca kıralım. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Koş, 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 koş. Yemeğimi doldurup eve gideceğim. Oha! Doldurmuyor bu. Yemek doldurmadı ki hiç. Nasıl bir kurabiye lan bu? Doyurmayan kurabiye. Ev orada. Bas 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 bas. Şöyle basalım. Ye şu çürük eti inşallah bunlar iki can dolduruyor ama şu gelmeseydi, hunger sünger gelmeseydi. Bu ev nerede lan? Tamam, zombiler çıkmaya başladı. Zombi etini düşür. Düşür etini. Düşür etini, düşür. Tamam, bir tane daha çıktı. Göm. Zombi bulmam lazım. Hatta benim bir sürü zombi etlerim vardı ya. Aşağı diğer videoda yemek kazarım ama benim bir sürü etim oldu, hiç kazmayacağım. Şu evi bulup geliyorum. Arkadaşlar kaç saattir yürüyorum. Çok kötü yoruldu karakterim. Şuradan şöyle şunları çevirelim. İki tane sandık yapayım. Şuraya koyalım odunlarımı. Daha odun lazımdı ama. Ne yapayım? Şöyle koyalım hepsini.
Şuradan bir şey alalım da gidelim yemek alalım ya. Bu ne? Beleş yemeğim vardı benim. Nerede? Şuradan ver şunları. Bunu artık bana ihtiyacım yok ki. Şundan ver bana. Heh, zaten bunları artık yakabilirim bile. Benim sınırsız yemeğim var anasını sattım yerinde. Ben de salak salak uğraşıyorum arkadaşlar ya. Peki. Ben de kürek alırım lan. Benim çok eskiden şurada sakladığım şeylerim vardı. Çok eskiden topladım bunları. Bunlar burada acil durum için olur dedim. Ve bunları sizin için de paylaşmıştım ama onu YouTube'a atamadım. Bu video telefon kırıldı. Bozuldu. Telefon patladı yani. Tekrar yaptırdık sonra. Telefon ikiye ayrıldı, yaptırdık. Şu an çektiğim telefon ikiye ayrıldı ve yaptırdık. Ben görebiliyorum, siz göremezsiniz. Biz 2 dakika şuradan şuradaki şeyleri nerede? Heh. Ben burada. Heh, tamam burada. Benim şurada 1 milyon tane yemeklerim var. Şunları alayım, bana lazım olur. Başka yerden de alayım. Buradan bitmesin. Buradan aldık. Şuradan alayım. Zaten burada benim sınırsız yiyeceklerim var. Zombi şeyimden çok iyi para gelir. Bunların hepsini satarsam çok güzel para gelir. Diğer videoda bunları satarım. Bir çıkışın neresi olduğunu bulmamız lazım. İşte burasıdır. Tamam, burası galiba değil mi? Tamam, burası. Çıkalım. Ne kadar uzun lan burası. Tamam. Oh be. Ye bitmez artık. Anasını sattım. Benim topraklarım oradaymış. Ben de diyorum benim toprak kazdım o kadar, nerede? Buradaymış. Meğerse. Taşta birisi var. Şu taşlardan deneyeceğim. Taşlı, bu taşlı olur mu? Burası bu değil. Şöyle şuna bakalım ya, şekline bakacağım nasıl olunuyor falan. Bu.
Aha, aha yapmayı buldum. Aa, bulamamışım. Bu ne demir şey falan. Tam bunu buradan alırım ya. Ne yapayım artık, game mode'dan alacağım yarısını. <coughs> Şöyle evin temelini buraya atacağım. Şöyle bir atalım bari. Bunlar yettiği kadar. Ev bayağı büyük olacak. Tamam. Daha buraları açtırırım tabi. Daha büyük olur. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.